Senin için dağları deler bitti bitti. Al yanına koylar beni ite yanına. Al yanına koy yanına bitirir beni. Senin için dağlarını nerede gidelim? Beni budaklığına bir şem gidelim. Ayko al sal koynuna al koynuna aldırlar beni. Al koynuna sal koynuna gider bu beni. Senin için dağları tepeleri delerim. Senin için dağları tepeleri delerim. Al koynuna ver koynuna bir şey giderim. Al koynuna gider mi gider mi beni. Senin için dağları ben tepeli gider. Senin için dağları ben tepelerim gider.